Ha, şey mi
Şöyle gel ablam, bir açılın da bakalım mallarımızı gör, çeksinler.
Bak gel
Bir zahmet. Kusura bakmayın siz çek.
Ya tabak ya dedim tabak.
Öbür irisini de bak.
Yap yap.
Beş tane yirmi.
Ayıklıyorum zaten.
Çevir ağzını geri.
Ama sadece oraya alırsın abi.
Evet, kestaneleri alın.
Aynen.
Evet, ye kabağa çıkma sabaha.
Buna hiç bakmadım. Yok yok yok. Ondan bir yerlerden. Tamam şimdi gidip geleceğim tamam. Tamam geliyor. Öyle olduğu için işte hani ben e, en doğal olarak da Yığılca'nın kestanesini söylerim. İlaç yok, hormon yok, hiçbir şey yok. Ve bir de e, bal üretim sahaları olduğu için daha güzel, yani daha doğal.
Evet, Hasancılardan yukarıda kesinlikle ne gübre ne ilaç.
Ormanlık bölge bayağı doluydu biz e, bize geldiğinde azaldı yani, çok şükür alan alıyor yavaş yavaş. Abla bak, bizim orman korumuzda istenilen istenilen dört yüz ağaç kestane ağacı var. dört yüz ağaçlar on tanesinde belki vardır, belki yoktur. Yok. Neden meşhur? E, tatlı ve lezzetli olduğu için. Doğal olduğu için. Kestanelerimiz lezzetlidir yani. İlaç yok, hormon yok, herhangi hiçbir şey yoktur. Katkı maddesi falan yoktur. O yüzden hani e, meşhurdur.
Peki e, kestane toplamak kolay mıdır, zor mudur? Nasıl yetişir?
Nasıl yetişir? Topraktan, ağacından yetişir, büyür, ağacından dökülür. Yerde toplaması biraz zordur. Dikenleri insanların eline batar. Can yakar yani toplarken illaki ister istemez.
Siz nasıl topluyorsunuz?
Biz de yerden topluyoruz. Elimize diken batar. Yani ellerimize sopa alıyoruz. Sopalarla karıştırıp yani ellerimize diken batmasın, zarar vermesin diye öyle topluyoruz eldivenlerle.
Peki her istenilen yerde kestane yetiştirilir mi?
Yetiştirilmez. Olmaz yani. Her yerde olmaz kestane ağaçları.
Genelde ormanlık alanlarda oluyor herhalde.
Evet. Çakılı topraklarda olur. Yani böyle şey bağlı topraklarda değil. Daha güzel verimli olur çakılı topraklarda. Kestane lezzeti de güzel olur.
E, Düzce kestanesi siz yetiştirmiyorsunuz ağaçlarını ama, değil mi?
Yok, biz yetiştirmiyoruz. Doğal ormandan, yani bazen fındık arazilerimiz içinde olur ama fındık arazilerinin içinde olan kestaneler çabuk kurtlanıyor. Ee, orman arazilerinde olan kestaneler kurtlanmıyor. Ee, seçeceksin, e, yıkayacaksın. Suda pişirmek istiyorsan üstünden tepesinden böyle yarıp keseceksin. Ama kavurmak istiyorsan yani her iki taraftan, yandan bir de ortadan keseceksin. Daha güzel pişer, daha güzel ayrılır, lezzetli olur.
Hı hı. Peki fiyatlar şu anda ne kadar?
E, peki.
Fiyatlar şu anda uçtu. Gelişi fiyatı da uçtu bize. Bizim e, tabii tezgahtaki fiyatlarımız da uçtu. elli, altmış, yetmiş arası. Or, ormandan tezgaha gelişi iki üç el değiştirdiği için yani fiyatlarımız değişiyor, artıyor.
Tezgaha.
E, değişip arttığı için elli, altmış, yetmiş ortalaması fiyatlarımız.